Size nasıl Edu modunun açıldığını göstereyim. İlk önce hileleri etkinleştiriyorsunuz tabi dünya ayarlarından. Ondan sonra şurada Education Edition var. Ona basıyorsunuz ve Edu modunu açmış oluyorsunuz. Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft arkadaşlar deney sürümünün üçüncüsünü çekeceğiz. Arkadaşlar ikincisinde e, demiştim on beş like atarsanız üçüncüsü gelecek diye. Siz sağ olsun arkadaşlar bana on dokuz like atmışsınız. Çok teşekkürler. Arkadaşlar e, bu sefer ise yine on beş like istiyorum. on beş like'da ise dördüncüsü gelecek. Arkadaşlar önceki bölümde balonun nasıl yapıldığını göstermiştik. E, onu sağ üst köşeye koyabilirim. Eğer izlemediyseniz tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar size şeyin nasıl olduğunu göstereceğim. Sualtı T N T'si ve sualtı meşalesi. Yani zaten tahmin ettiğinize göre zaten şeyinden bildiğiniz üzere adından zaten su altı suda patlayan T N T ve suda çalışan meşale. Bildiğiniz üzere normal meşale. Şöyle bir normal meşale alalım. Zaten burada var. Bildiğiniz üzere normal meşale suda olmuyor. Ve normal T N T suda patlamıyor. Ama bunlar suda yanıp suda patlayacaklar. Çok garip. Arkadaşlar e, ve bana kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer videoyu izliyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle T N T böyle yapılıyormuş. Lamba da böyle yapılıyormuş. Hemen yapalım. Hemen şöyle lamba yapalım. Böyle de T N T yapalım. Böyle bir görünümleri var. Bir de normallerini alalım. Patladı diye korktum ya. Bir de normallerini alalım. Bu normali. Diğeri nerede? Burada. Bu da arkadaşlar böyle ara sıra böyle partiküller falan çıkarıyor. Gördüğünüz üzere böyle. Güzel bir görünümü var bunların. Hemen böyle bir gölete falan gidelim. Tamam. Gördüğünüz üzere burada böyle yanmıyor ama denizde böyle size ışık veriyor. Yolunuzu bulmanıza böyle iyi olur ve böyle de partiküller çıkarıyor. Bence güzel. Şöyle bir çakmak alalım T N T'leri patlatmak için. Şunları da şuraya koyalım. Envanterimizde çok yer kaplıyor. Bildiğiniz üzere normal T N T suda patlayamaz. Patlayamaz. Hiçbir etki vermiyor ama böyle zarar veriyor sadece. Ondan sonra şimdi bunu patlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zarar veriyor. Arkadaşlar bu normal karada da zarar veriyor. Şunu da böyle uzak bir yerlerde deneyelim. Şurada deneyelim mesela. Bu normal karaya da uzak veriyor, yani zarar veriyor. Yani güzel bir şey. Bir de normal T N T'ye göre daha fazla zarar veriyor gibi geldi bana. Sizce öyle mi? Patlatalım. Bakalım.
Sualtı T N T'sinin açtığı ara alan, normal T N T'nin açtığı alan. Bence sualtı T N T'si daha güçlü. Yani arkadaşlar böyle yapıp daha iyi yani bir yerleri yıkabilirsiniz. Aynı zamanda suda da patlatabilirsiniz. Yani güzel. Çok beğendim ben. Yani güzel, sevdim. Şu balonları da uçuralım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izleyenlerin yüzde yetmiş beşi hala bana abone değil. Yani üzüyorsunuz beni. Lütfen bana abone olun. Like atın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İkinci defa söyledim. Yani arkadaşlar bu kadar basit bir şey. Hatta şuna bile gerek yok. Yani çok yani kolay bir şey. Size hemen denemeyi unutmayın. Beğenirseniz yorumlar, yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel diye. Ve sizin de kararınızı almak istiyorum. Belki size göre değişebilir. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Hangisi daha iyi patlıyor? Sualtı T N T'si mi, normal T N T mi? Yani sizce hangisi daha güzel patlıyor? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Ve şunu da yorumlara yazın lütfen. Hangi T N T, hangisini beğendiniz? T N T'yi mi yoksa lambayı mı? Hangisi sizce daha güzel? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Böyle bir görünümler, görünüm, görünümleri var. İkisi de çok işe yarıyor suda. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu ara tekrar söylüyorum. Dördüncüsü için arkadaşlar on beş like istiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.